Tagon yavaş ol. Yani şimdi sulu sepken başladı. Yavaş. Yavaş yavaş çıkalım bakalım ne olacak. Ya of. Tagon Cesur, Cesur da ağlıyor. Patilere bak. Oy. Şu yokuşu bir çıkayım da. Düzlüğe geldim de inşallah. Böyle çünkü nefes nefese kalıyorum. Yavaş bekle oğlum. Oy. Sabah kadar kar çok az yağdı ama ee, şimdi böyle su sepken yağıyor. Dur bakalım. Ayağım kayıyor çok fena ya. Çünkü alttaki kar cıvımış. Tam kar dedim durdu. Şimdi tekrar başladı. Ay çok kötü kayıyor. Ay çok şükür. Düzlüğe geldim. Yani şansa bak. Patiye bakın arkadaşlar, patiye. Patiye bak. Bu Tago'nun patisi. Şimdi yoldan ilk kez biz gitmişiz. Şurada da bir çocuk. Aha, burada da bir pati var ama küçük bir pati. Bak. Şu patiye bakın. Tago'nun patisine bakın. Maşallah. Cesur hala ağlıyor. Şöyle göstereyim ben. Oo. <laughs> Bayağı bir kötü ya. Tüh. Yani alt zemin kaymasa ben de böyle var ya yan yan yürüyorum ha. Oy oğlum benim. Dişiler kızanda diye çok stresli arkadaşlar. Yavrum. <laughs> Burada bir tane ayak mesela yukarı doğru gitmiş. Oy, ellerim dondu. Şimdi sadece Tago'nun izleri var ama oğlum ya. Keşke kar yağsaydı. Böyle bir garip bir şey yağıyor ya. Ne olduğunu anlayamadım gerçekten. <laughs> Oğlum. Aferin aslanım. Aferin. Uh. Oy oy çok fena. Aslanımın ayakları, patileri. Oğlum şuraya kadar gidip dönelim ya. Benim eller dondu, eller. Dondu. Aslan oğlum. Karabaş'a bakalım gidelim, tamam mı anne? Gördünüz mü arkadaşlar, yerler sulu sulu. En, en sinir olduğum kar tipi bu yani. Ha? Aslan oğlum. Geçen sene de kar yağdığında ilk tagonla çıkmıştım. Burada da böyle bir garip bir iz var. Ay çok küçük. <laughs> Şuradan yukarı doğru çıkmış. Bakın arkadaşlar bakın. Burada bir pati. Burada da Tago'nun patisi. Bu tarafa doğru gitmiş. Bu da Tago'nun. Oğlum. <clears throat> Gel hadi buradan gidelim oğlum gel. Oy arkadaşlar çok fena. Ben gidiyorum gel. Orada bir şeyini yapsın o. Çok aşırı derecede su sepken yağıyor. Ellerim dondu. Oo. Tago. Tago. İslandı her tarafı oğlum. Ha, oo, hadi oğlum hadi gidelim. Çok fena. Ya bu hiç iyi bir şey değil yani. Bu keşke kar yağsaydı. Bu su sepken ne ya? Ha oğlum. Yavaş oğlum yavaş. Hiç istediğim bir video olmadı ya. Şans işte. Tam çıktık. Böyle yağmaya başladı arkadaşlar. Of. Ha oğlum.
Yoldaki <clears throat> tek iz benim bir de tagonun izi. Ona ılık şekerli, biraz şeker attım, çok az süt verdim. Oh, gözümün içine giriyor, çok fena. İçi ısınsın diye hayvan dondu. <clears throat> Çünkü çok ıslandı. Çok güzel bir kar yağmadı arkadaşlar. Bekle oğlum. Gel. Hadi oğlum. Hadi. Yavaş. Dur oğlum, yavaş. Yavaş. Burada köpek olabilir. O yüzden bağladım Tagon'u. Yavaş dedim, yavaş. Dur yavaş yavaş. Dur oğlum, yavaş. Of, öf. Kim o? Kim o? Hadi gel, hadi gidelim. Oy. Yavaş oğlum, gel. Gel. Gel oğlum, gel oğlum. Dur tabii. Dur, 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 dur. Hadi gel. Dur. Ya beni çektirme. Çektirme beni oğlum. Dur yavaş yavaş oğlum. Uy. Yavaş oğlum, yavaş. Gel.
Yavaş yavaş. Şimdi yokuştan inmek istemedim. Allah'ım ya Rabbim. Orası o kadar kaygan ki. Tamam, bırakacağım seni, dur. Gel oğlum, gel oğlum. Tagon gel hadi gel. Gel. Şuraya bak, küçücük izler var burada yani neyse. Yavaş oğlum, yavaş. Gel oğlum, gel oğlum. Hadi oğlum, hadi yürü, yürü. Hadi oğlum, hadi. Hadi oğlum, hadi. Yavaş. Yavaş aslanım. Yavaş. Tagon yavaş. Yavaş oğlum, hadi. Hadi yürü, hadi. Yürü. Dur yavaş. Uy. Uy. Dur, dur, dur. Yani burası çok berbat bir yer ya. Dur oğlum, dur. Yavaş. <clears throat> Ha kızım, ha kızım. Şimdi dişileri saldım. Atlama üstüme. Atlama, hayır. Atlama, hayır. Çıkardım şimdi dişileri arkadaşlar, erkekleri. Tagonu bir gezdireyim dedim ama. Yani şu anda sulu sepken kar yağıyor. Dişiler de birazcık tadına baksın karın. <laughs> Annem benim. Onlar niye oraya gidiyorlar ben anlamadım ya. Çekil bakayım. Dur bakayım kızım, atlama üstüme. Dur. Dur. Dur annem. Üf, dur bakayım kızım, dur. Orada ne var? Ne var orada? Bunlar oraya gidiyorlar. Gel bakayım. Buraya da ekstra yaptım arkadaşlar onlara. Böyle işte ot falan bitiyor burada, üstü kapalı olduğu için. Dur kızım, dur. Tamam. Hadi yürü. Hadi Zümrüt. Aferin kızıma. Tagon çok ıslandı ya. Böyle aşırı ıslandı ya hayvancağız. <laughs> Oğluşum.
Tagon. Aslan oğlum. Orada saman da var. Birazcık kurusun. Bunlar yine de iyi arkadaşlar. Islak değil. Şöyle, şöyle kapatayım iyice. Heh. Neredesiniz? Zümrüt. Aferin kızıma. <clears throat> Tanya, Tanya dur dur. Hadi koş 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 koş. Koş kızıma, koş kızıma.